Ya sözleşmiş gibiler.
Biz öyle yaklaşmayız ki olaya.
Hayvan geçebiliyor.
Bu tempoda durabilmek mümkün mü bakalım.
Ama stabil gidiyorsun.
İstedikleri tempoyu yapmasını da engelliyor.
Kayıt. Motomax stüdyolarından herkese merhabalar. Birbirinden eğitici ve öğretici videolarla yine karşınızdayız. Zafer hocamızla beraber kazayı inceleyeceğiz. Gelsin mi video hocam?
Lütfen. Her şey çok güzel gibi görünüyor değil mi?
Evet ama yani şey sanki bilerek karşı tarafla sözleştiler.
Ama çok aniden oldu.
Dediler ki ortada çarpışacağız, yani bu bir aksiyon filmi.
Ve çarpıştılar. Sanki evet, sözleşmiş gibi.
Ya sözleşmiş gibiler. Ne karşı taraftaki yanına baktı arabacı. Zaten biz bu arabacılardan çektiğimiz nedir diyeceğim ama
Evet, arabanın yani onu yapmaması gerekiyor. Belli ki bakmıyor, görmüyor, yolu kontrol etmiyor.
dönüş alıyor bir de yani. U dönüş alıyor.
Direkt U dönüşü yapıyor. Evet.
Ve sol tarafına bakmıyor çünkü babasının arazisi orası ama
Bir miktar şeyin payı var ama. Bu arkadaşlar çok hızlı geliyor. Motorcu arkadaşlar.
gene de ama hocam dönüşte insan biraz daha dikkatli ol, arabada olabilir.
Son kez bir aynaya bakar, tereddüt eder değil mi? Ama araba sürücüleri bunu yapmıyor.
Evet.
Peki biz motor sürücüsü öyle duran bir araca, boş bile olsa araç, yani orada park etmiş bir araç bile olsa, biz öyle yaklaşmayız ki olaya.
Kesinlikle.
Değil mi?
Yaklaşmamamız da lazım zaten. O, orası kör nokta oluşturuyor.
Evet.
Onun arkasından da bir yaya da çıkabilirdi.
Araba sürücüsünün yaptığı tamamen yanlış bir şey. Burada özellikle orada yapmaması lazım. Mesela yolun soluna çıkışı var özellikle falan.
Hı hı.
Yani tam orada yapmaması gerekiyor. Evet. Ama geriye gelelim. Biz motorcuların yapması gerekenlere bakalım mesela.
Hı hı.
Baştan beri hepsi şöyle çok güzel gidiyormuş gibi görünüyor ama yolda bir sürü risk var ve hiçbirisiyle ilgili değiliz yani bence. İki motor sürücüsü de hiç bu risklerle ilgili değil. Öyle başka sürücü yokmuş gibi devam ediyorlar.
Peki videonun üstünde adım adım şu riskleri göstersek mi hocam?
Vallahi daha iyi olacak. Şimdi mesela duralım Ebru. Şimdi burada birbirlerini çapraz takip ediyorlar. Yani öndeki motorun çizgisinde kalmıyor arkadaki. Tamam, önü açık olsun diye tercih ediyor. Güzel. Fakat yine de takip mesafesi neredeyse yok gibi.
Biraz daha mesafeli olmamız lazım.
Daha mesafeli olabilir. Sonra Pozisyonlaması, yani konumlanması motorun böyle çapraz konumlandıkları için bu arkadaş ilerliyor. Mesela kavşağa yaklaşıyor. Hiçbir konumlanma yok yani. Kendi kişisel güvenlik balonlarına da dikkat etmiyorlar. Hani öyle bir koruma balonu hayal ederek ilerliyoruz ya. Hep bizim anlattıklarımız yol eğitimlerinde.
Öyle de olması lazım zaten. Kendi önlemimizi alacağız.
Ve hiçbir şekilde hız kesmiyorlar. Bakın yani bir sürü unsur, mesela tabela geldi, sola veriyor, ileri veriyor diyor. Bu yol ilerliyor, ok işareti buradan dönüş var. Demek ki bir kavşağa geliyoruz. Kavşakta bir e, trafik işareti var mı ona bakalım. İlerleyelim yavaş yavaş Ebru. Evet. Mesela duralım. Şurada bekleyen yayalar var. Yaya geçidi var burada. Devam edelim. Ne oluyor? Hiç hız kesmiyoruz. Aksine hızlanarak, aksine hızlanarak ilerliyor.
Zaten dört yol ağzındasın.
Duralım. Mesela bu yayalar buraya geçme eğiliminde. Değil mi? Hani yurt dışında hani ayağını koyunca bütün araçlar duruyordu.
Yok işte.
Durmuyorlar. Kale bile almıyorlar. Devam ediyorlar. Şimdi evet. Gördüğünüz gibi bunun pozisyonu bunun pozisyonu değişmedi. Fakat burada tam yayaların oradan geçerken vizörünü açmak kapatmakla uğraşıyor bizimki. O sırada zaten bir şey göremeyiz değil mi? Elimiz vizörün önünde.
Tabii ki.
Bir de onu ve hiç hız kesmeden devam ediyoruz tek elle.
Dikkatimiz de dağıldı.
Bu arkadaş güzel güzel. Yine aynı pozisyonda. Duralım. Bu araç stopları yanıyor. Yani arka ışıkları yanıyor. Hareket halinde. Ön tekerini yola çevirmiş. Hatta hareket halinde çıkmaya başlamış. Hatta karşılaştıkları noktada bak bu kenardaydı hatırlarsan.
Evet.
Buraya kadar böyle yöneliyor yavaş yavaş ortaya doğru. Araba bu kadar yolu kapatıyor. Ama biz sıfır tepki. Yavaşlamaya bile çalışmadık.
Kaza o kadar çok ben geliyorum, ben geliyorum demiş ki.
Ve muhtemelen bunları görüyoruz biz yani, evet. Ama yani risk değerlendirmesi yok. Yani ben bir hızımı düşüreyim, bu araç çıkabilir, o yaya atlayabilir. Mesela yaya düşebilir de orada yani tökezleyip düşebilir de senin önüne. Yani bizim bunlara tepki göstermemiz lazım.
Kesinlikle. Hele ki
Zeminde orada bir renk değişikliği var yani dümdüz devam ediyorlar. Hiçbir hız kesmek yok. E şimdi o zaman ne oluyor? Sanki sözleşmiş gibi çarpıştılar yani.
hele ki bizim ülkemizde bu tarz mevkilerde çocuk da çıkabilir.
Çok daha fazla riskli, evet.
Çocuk da çıkabilir, top da çıkabilir. Her şey de olabilir.
Zaten şehir içi trafikteyiz. Yerleşim yeri, kapılar var, yayalar var. Daha ne olsun? Yaya bekliyor yolun kenarında. Bizi uyaracak daha ne olsun yani? Çıkabilir ya o. Ve orası yaya geçidi. Ama hiçbir tepki göstermediler. En son araba önüne çıktı, yolu kapattı. Tamam, arabanın yaptığı yanlış ama biz yine hiçbir tepki göstermiyoruz. Yani sanki bizden başka sürücü yokmuş gibi devam ediyoruz. E o zaman ne oluyor? İşte o risk gerçekleşiyor.
Kaza gerçekleşmiş oldu bu şekilde. Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Arkadaşlarımıza geçmiş olsun diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yeni bir kazayla karşınızdayız. Devrim hocamızla beraber kazayı inceleyeceğiz. Gelsin mi video hocam?
Gelsin izleyelim İpek'ciğim. Evet. Geç, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Ee, yine tek taraflı bir kaza. Sürüş hırsı ön plana çıkmış. Ee, güzel bir gün, güzel yol, harika bir yol, virajlı. Tam sürmeye güzel de motor.
Güzel de motor.
Tam sür sen seversin, bayılırsın değil mi?
Ben severim. Bir de Z serisi, bunu daha çok seviyorum.
<laughs> Evet. Evet. Ee, tempolu bir sürüş. Hep şunu söylüyoruz değil mi? Durabilir miyiz lütfen Ebru'cum? Ee, daha önce de konuştuk bunları ama doğru hızı nasıl tanımlıyorduk? Diyorduk ki kendi şeridinde engelsiz olarak görebildiğin son noktada güvende duracağın hız senin için güvenli hız diyorduk. Hemen bir e, tanım daha yapıyorduk. Diyorduk ki yol yüzeyinde engelsiz olarak gördüğün son nokta limit noktası. Dolayısıyla buradan da şunu çıkartıyorduk. Senin doğru hızını belirleyen en önemli faktörlerden biri limit noktası. Yani yol yüzeyinde gördüğüm son nokta, yol ufku, yolun birleştiği yerler. Bir sol viraj varsa bunu e, limit noktasından takip edebiliyoruz değil mi? Sana hızla yaklaşıyorsa çok çabuk bir şekilde hızını düşürmen gerekiyor. Evet, öyle bir sürüş mü var bakalım hemen. E, sürüş pozisyonu doğru, sol viraj için yolun sağında konumlanmış. E, yol temiz, güvenli, dolayısıyla doğru yerde.
Hı hı. Bir yandan aksın bu video hocam.
Aksın lütfen. Doğru yerde konumlanmış. Viraj döndükçe bakıyoruz limit noktasına. Durabilir miyiz lütfen? Limit noktası değil mi?
Evet.
Tempomuza bakalım. Şurada son nokta, son gördüğün noktada durabilecek bir hızda mı ilerliyoruz şu an? Hemen bunu bir, bir düşünelim. Ee, çünkü onun ilerisiyle ilgili bir bilgiye sahip değiliz değil mi? Her türlü sürprize açık olmalıyız. Yola yağ dökülmüş olabilir.
Her şey olabilir.
Yoldan karşıdan karşıya geçen bir e, sürü hayvan olabilir değil mi? Bu hay...
Birçok videomuzda da inceledik. Siz de biliyorsunuz hocam. Sizinle de incelemiştik. Hayvan geçebiliyor.
Evet. Yani yolun göremediğimiz kısmı bizim için tamamen sürpriz. Ve görebildiğimiz son noktada da güvenle durabiliyor olmamız lazım. Bu tempoda durabilmek mümkün mü bakalım. Devam edelim lütfen. Biraz hızlı oynatalım mı Ebru'cum? Döndükçe görüyorsun limit noktası. Ben durabileceğini çok düşünmüyorum. Evet. Burada limit noktası hızla daralmaya başladı. Hızla kendine doğru yaklaşmaya başladı. Sadece şöyle düşünmeyelim. Orada yani yolun ilerisindeki bekleyeceğimiz sürpriz e, keskin bir viraj da olabilir değil mi? Burada olduğu gibi.
Evet.
Viraj sola doğru hızla kapanmaya başladı. E tempomuz oldukça yüksek kaldı.
Hemen şöyle bir gazı kapatsak, biraz daha şu mesafeyi açsak, biraz daha böyle şey temkinli gitmeye çalışsak aslında bu kaza gerçekleşmeyecek.
Değil mi? Hı hı. Ee, Ben katılımcılara, öğrenci arkadaşlarıma hep şunu söylüyorum. Yetenekli olabilirsin. Böyle bir virajı iki yüzde de dönebilirsin. Yani e, fizik kuralları sana müsaade ettiği sürece. Ama burası pist değil. Yani göremediğin yerde ne var bilemiyorsun. E, pist de çok güvenli değil mi? Piste çıktığın zaman tempolu tempolu virajlar dönebilirsin. Çünkü ilerisi çok açık biliyorsun. Eğer bir sıkıntı varsa zaten sana bayraklar kaldırılıyor. Bir kaza var ya da e, pistte yağ aktıysa vesaire hemen güvenlik bayrakları kalkıyor. E, burada sana <laughs> hiç kimse böyle bir bilgi vermiyor. Dolayısıyla gördüğün son noktanın ilerisinde ne var bilmiyorsun. Hep bir sürpriz. Evet, burada da bir sürpriz karşılaşıyor. Limit noktası hızla sana yaklaşıyor. Keskin bir sol viraj. Tempon çok hızlı. Ve sen tekrar dönebileceğin hıza düşebilmek için hızlı, e, sert bir fren yapıyorsun. Motosikleti dikleştiriyorsun. O saatten sonra dönmen çok çok zor. Evet, ne yapsaydı olmazdı bu kaza İpek? Ee, bir kere virajın çıkışını görmeden gaz açmaya başlamayalım. Biz destek gazı diyoruz ya. Seni viraj çizgisinde tutan şey, yani hızını düşürmemek adına limit noktasıyla beraber hareket ediyorsan sadece bir destek gazı olmalı. Evet, yeteneklisin, daha hızlı dönebilirsin diye gazı açmamalısın. Burada arkadaşım gazı sabit tutsaydı, virajda hızlanmaya devam etmeseydi e, buradaki sol virajı daha erken fark etmiş olup hızını da ona göre düşürecekti. Böyle bir riske girmeyecekti. Geçmiş olsun diyorum.
Çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için.
Rica ederim İpekciğim. Sağ olasın.
Hocamızın yorumlarından sonra hızlı olan bu arkadaşlarımızı pistlere bekliyoruz. Ve bir sonraki videoya geçiyoruz. Arkadaşımıza da geçmiş olsun. Yeni bir kazayla karşınızdayız. Taner hocamızla beraber kazayı inceleyeceğiz. Gelsin mi video hocam?
Gelsin diyorsan gelsin İpek.
Ama stabil gidiyorsun.
Bak.
Nerede yaptı hatayı?
İşte e, mod ya motos <laughs> toprağa çıkmak istedi belki.
Enduro'ya geçmek istedi.
Her şey çok güzeldi hakikaten İpekçim. Ee, gidiyorlar. Viraj çok tatlı bir viraj. Önlerinde de bir araç var zaten. Araç da onların istedikleri tempoyu yapmasını da engelliyor. Hızları da düşük. Araç da yavaş gidiyor zaten. Fakat buradaki arkadaş sanırım böyle bir dağıldı. Ee, konsantrasyonu bozuldu. Duralım lütfen. Burada zaten bir saçmalama başladı. Şimdi biz hep diyoruz ya, sürüş yüzde yetmiş mental, yüzde otuz sportif bir faaliyettir diye. Arkadaş faaliyetten koptu şu an. Biz bunu görüyoruz. Mental faaliyetten koptu. Dolayısıyla devam edelim. Kopunca bak burada saçmalamalar geldi. Ayak uzandı, bilmem ne oldu falan. Sonra bir dakika duralım. Beyin dedi ki Abi şurası güvenli. Biz buraya doğru gidelim. Canımızı en azından kurtulalım. Çünkü motosikletle birlikte adam saçmalamaya başladılar. Yani motosikletin de bu işte bir günahı yok. Sen üstünde saçmalayınca motosiklet de saçmalamaya başlıyor. Fakat burada dikkatini çekmek istediğim şey şu. Bu arkadaştaki ve bu arkadaştaki sürüş konsantrasyonu. Bak. Arkadaşın düştüğünü gördü. Baktı, bir selam çaktı ona. Gayet konsantre bir şekilde yoluna da devam ediyor ama kendi kendine dedi ki neden böyle bir şey yaşadık?
Yoluna devam ediyor.
Böyle bir şey yaşamamızın temel sebebi arkadaşlar, sürüş mental bir faaliyettir. Her mental faaliyette de İpekçim konsantrasyon şarttır. Konsantrasyon bittiği anda biz sürüşü bitiririz. Yani dinleniriz. Konsantrasyon neden bitebilir? Yorulmuş olabilir. Geceden yeterince dinlenmeden sürüşe çıkmış olabilir. Etkisi sürdükçe artmıştır.
Uykusuz kalmış olabilir.
Uykusuz kalmış veya işte, işte alkol kullanmış olabilir. Senin dediğin gibi yeterince uyumamış olabilir. Bunların hepsi veya uzun sürüşler, e, konsantrasyonu bozan, dolayısıyla e, mental yorgunluğu arttıran şeyler. Böyle bir şey olmuştur diye düşünüyorum. Geçmiş olsun diyorum arkadaşa.
Çok geçmiş olsun diyoruz.
Evet, evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Herkese merhabalar. Bu haftada sizlerle can kurtaran bakışı konuşacağız. Adı üstünde, gerçekten bunu doğru yaptığınız zaman can kurtaran bir bakış bu. Can kurtaran bakışın çok basit tanımı şu. Motosikletinizle manevra yapmadan önce sağ veya sol omuz üzerinden aynalardan göremediğiniz kör noktaları kontrol etmek için yaptığımız bakışın adıdır can kurtaran bakış ve sistemde sistemdeki ivmelenme aşamasından hemen öncedir. Bunu çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü çok basit bir örnek verecek olursak daha böyle tempolu hızlarda demeyeyim ama daha böyle E beşte elli altmış kilometre gibi hızlarda giderken sol kör noktada bir araba olsa bunu göremeyebilirsiniz. Ve sollamaya çıktığınızda diyelim ki ikinci şeritten üçüncü şeride çıkacaksınız. Bu hareketi yapmadığınızda o arabanın üzerine doğru kırma ihtimaliniz olabilir. Can kurtaran bakış buna yarıyor. Ve lütfen sistemde bunun çok önemli bir aşama olduğunu unutmayın. Ama sadece manevra yapmadan önce kullanmamız gerektiğini ya da sola bir sapak ya da sağa bir sapak varsa oralardan önce kullanmamız gerektiğini de unutmayalım diyorum. Hepinize güvenli ve keyifli sürüşler diliyorum. Görüşmek üzere.